Albay Mehmet Açık, 6. Kolordu Komutan Yardımcısı. Sağ ol. Albay Fatih Mirza, 5. Tugay Komutan Yardımcısı.
Biz terörle mücadele ve hudut güvenliğine yoğunlaşmış iken bu deprem felaketiyle karşılaştık. Ve dolayısıyla onlarla ilgili uygun şekilde size bu tedbirleri aldınız, desteklediniz, destekliyorsunuz. Yani tabii ki bu depremle mücadele konusunda vatandaşımızın yanında olacağız, insanların yanında olacağız. Hem insani bakımdan, hem vatandaşlık görevimiz bakımından, hem milli görevimiz, hem vicdani görevimiz. Bunları yerine getirdik, getireceğiz arkadaşlarım. Önemli bir şey, büyük bir felaket, insanlık felaketi, insanlık dramı ve insanlar büyük acılar çektiler, acılar çekiyorlar. Bunu hafifletmek için de biz elimizdeki imkanları, yetenekleri ortaya koymak suretiyle bu acıları sarmak için, bu yaraları sarmak için hakikaten gece gündüz çalıştık, çalışmaya devam ediyoruz. Türk Silahlı Kuvvetleri olarak biraz önce söylediğimiz gibi terörle mücadelede arkadaşlarım en son terörist etkisiz hale getirinceye kadar mücadele devam edecek. Bunun yolu yok. Hiç buradan dönmek yok. Hiç sapmak yok. Hafiflemek yok. Artan bir şiddette, artan bir tempoda en son terörist etkisiz hale getirinceye kadar devam edecek. Ve bir an önce asil milletimizi, 85 milyon vatandaşımızı bu 40 yıldan beri başımıza musallat olan bu beladan kurtaracağız. Buna kararlıyız. Tek yol, tek yol teröristlere söylüyoruz. Tek yol Türk adaletine teslim olmak. Başka çıkar yol yok. Bu mücadelemiz devam edecek arkadaşlarım. Biz bunu yaparken her zaman söylediğimiz gibi biz komşularımızın Irak, Suriye başta olmak üzere sınırlarına saygılıyız. Egemenlik haklarına saygılıyız. Bizim hiçbir şekilde kimsenin toprağına gözümüz yok. Biz hudutlarımızın ve 85 milyon vatandaşımızın hakkını, hukukunu sağlamak için, güvenliğini sağlamak için, savunmasını sağlamak için çalışıyoruz. Bizim gayretimiz budur, mücadelemiz budur. Bunun da herkes tarafından bilinmesi lazım arkadaşlarım. Ve tabii bu mücadele devam ederken arkadaşlarım inşallah bugüne kadar büyük mücadeleler verildi. Efendim büyük efendim acılar da yaşadık. Şehitlerimiz de oldu, gazilerimiz de oldu. Efendim bu noktalara gelindi. Bizim temennimiz, dileğimiz inşallah bunu alnımızın hakkıyla arkadaşlarım. Bu 24 Temmuz'da başladı biliyorsunuz. 2015'te başladı bu hadise. O günden bugüne kadar 37.601 terörist esir getirildi arkadaşlarım. 1 Ocak'tan itibaren verdiğiniz mücadeleyle Irak'ın kuzeyinde, Suriye'nin kuzeyinde 261 terörist etkisiz hale getirildi ve bu mücadelemiz bitmedi. Bitmedi. Ne zamana kadar? En son terörist etkisiz hale getirinceye kadar. Bitmeyecek. Bu Pençe Kilit'te işte biliyorsunuz çok ciddi mesafeler alındı. Efendim Pençe Kilit bölgesi, Pençe Kilit harekatıyla çok şükür efendim girilemez, çıkılamaz denilen efendim bu şeyler alanlar efendim büyük ölçüde teröristlerden temizlendi, temizleniyor. İnşallah bunları tamamlayacağız. Ve arkadaşlarım bu şekliyle efendim 302 kilometrelik alan teröristlerden büyük ölçüde temizlendi ve artık kontrol altına alındı. Girişler, çıkışlar arkadaşlarım bizim sizin efendim Mehmetçiğin kontrol haline geldi. Ve büyük ölçüde de güvenlik ileriden efendim ve kontrollü bir şekilde sağlandı arkadaşlarım. Arkadaşlar burada tabii bugüne kadar 523 terörist etkisiz getirildi. Efendim teslim olmalar, çözülmeler artarak devam ediyor. Sizleri seviyoruz, sizlere güveniyoruz. Gerçekten Mehmetçiğin ne kadar önemli, ne kadar kıymetli olduğunu bir kez daha bu depremde gördük. Bundan dolayı da bütün komutan arkadaşlarımı tebrik ediyorum.